Yeni bir Ortak Akıl Bülteni'nden herkese merhabalar. Türkiye ekonomisi iki bin yirmi üç yılını bir virgül bir trilyon dolar büyüklükle kapatacak. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'e göre iki bin yirmi üç yılını yaklaşık bir virgül bir trilyon dolarla kapatması beklenen Türkiye, iki bin yirmi altı yılında Dünya Bankası'nın tanımıyla yüksek gelirli gelişmiş ülkeler kategorisine girmiş olacak. Şimşek ayrıca iki bin yirmi altıda deprem etkisi hariç bütçe açığının yüzde üçün altına ineceğini ifade etti. Türkiye yeni ekonomik koridorun neresinde? Hindistan'da yapılan G yirmi zirvesinde en büyük sürprizi Hindistan Orta Doğu Avrupa Ekonomik Koridoru oldu. Hindistan'ın Mumbai şehrinden yola çıkacak koridor, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan ve Ürdün üzerinden İsrail'in Hayfa limanına ulaşacak, daha sonra Güney Kıbrıs üzerinden Yunanistan'ın Pire limanında Avrupa kıtasına ayak basacak ve Doğu Avrupa'yı geçerek Almanya'nın Hamburg limanına ulaşacak. Koridorun Çin'in Kuşak ve Yol projesine alternatif olduğu düşünülürken en çok rahatsız olan ülkelerin başında Türkiye geliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'siz bir koridor olamaz. Türkiye önemli bir üretim ve ticaret üssü. Doğudan batıya trafik için en uygun hat Türkiye üzerinden geçmek durumunda diyerek duruma tepki gösterdi. Türk iş dünyası liderlerinin yetenek haritası çıkartıldı. Farklı S T K'lar tarafından yürütülen, iki yıl süren ve altmış ülkede kendini kanıtlamış bin Türk'ün katıldığı araştırmaya göre global düzey başarılı Türklerin yüzde kırk altısı kırk beş elli beş yaş aralığındayken otuz beş kırk dört yaş aralığındaki genç nesil ise etkileyici ilerleme kaydediyor. Diğer yandan dünyada başarılı kadın Türk erkeklere kıyasla iki kat daha yüksek eğitim derecesine sahip. Araştırmaya katılanların yüzde yirmi altısı ise yirmi yıldan fazla global iş deneyimine sahip. Ortak Akıl Ekonomi Zirvesi on Ekim'de. Ortak Akıl İş Platformu, iş dünyasını Türkiye Ekonomi Zirvesi'nde buluşturuyor. on Ekim'de Four Seasons Bosphorus'ta düzenlenecek zirvede küresel ekonomik gelişmeler ve Türkiye'ye yansımaları, şirketlerin gelecekteki stratejileri, risk ve fırsatları değerlendirilecek. Sınırlı ve özel oturumlu zirve için ön kayıt ortak akıl danışmanlık nokta com sitesinde. Siz de şirketinizin stratejik plan ve aile anayasası çalışmaları için Ortak Akıl Danışmanlığı arayın. Haftanın ilham verici sözü. Ders alınmış başarısızlık, başarı demektir. Malcolm Forbes. Yeni bir Ortak Akıl Bülten'de yeniden buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.